Merhaba arkadaşlar, Matematik Vlog serimizde çözdüğüm sorular içerisinde beğendiğim sorunun çözümünü yapacağız. Evet, tahtada bir tane fonksiyon sorumuz var. Soruyu bir okuyalım. 16m kare x eksi 8mx eşittir x kare artı 2x olduğuna göre mx aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bir soru sormuş. Mx'i yalnız bırakmak istiyorum. Mx'i arıyoruz arkadaşlar. Mx'i yalnız bırakabilmem için iki tarafta tam kare olacak gibi ama olamamış. Yani bir eksiği var. O yüzden hocam 16 m kare x eksi 8 mx, biraz boşluklu yazdım, eşittir arkadaşlar x kare artı 2x verilmiş. Şu ifade arkadaşlar x artı 1'in karesine çok benziyor. Ne eksik arkadaşlar? Artı 1 eksik. Hocam sağ tarafa artı 1 eklediğimde sol tarafa da ne yapmalıyım? Artı 1 eklemeliyim ki eşitlik ne yapmasın arkadaşlar? Bozulmasın. Bu ifade 4mx eksi 1'in nesi arkadaşlar? Karesi eşittir. Şu ifade neye eşit oldu arkadaşlar? X artı 1'in karesine. Şimdi iki tarafta da kareler var. Her tarafı karekök parantezine alabilirim. Eğer karekökü alırsam sol taraftaki ifade mutlak değer içinde 4mx eksi 1, sağ taraftaki ifade mutlak değer içinde x artı 1 şeklinde çıkıyor. Buradan iki tane sonuca varıyoruz arkadaşlar. Birincisi 4mx eksi 1 eşit olmalı x artı 1 değerine ya da arkadaşlar 4mx eksi 1 eşit olmalı eksi x eksi 1 değerine. Buradan arkadaşlar bunu karşıya attım. 4mx eşittir x artı 2. Buradan da mx değerimiz arkadaşlar x artı 2 bölü 4 olarak geldi. Şimdi sağ taraftaki ifadeyi çözelim. Bakın arkadaşlar eksi 1'ler birbirini götürdü. 4mx değerimiz eksi x'e eşit. Buradan da mx değerim ne geldi arkadaşlar? Eksi x bölü 4 geldi. Bakıyorum arkadaşlar şıklarda. Şıklarda arkadaşlar şöyle numaralandırayım. Birinci numara. Şöyle numaralandıralım. İkinci numara. Arkadaşlar birinci numara şıklarda yok. Ama ikinci numara şıklarda var arkadaşlar. C seçeneği. Soru zaten bize olabilir sormuş. Cevabımız C. Eksi x bölü 4 olacak. Arkadaşlar tatlı bir soruydu. Güzel bir kazanım sorusu. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.